Bugün sizlerle birlikte Aziz'le P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Daha önceki maçı kaybetmiştik. O yüzden onu yayınlamayacağım. Bu maçı inşallah kazanırız değil mi Aziz? Bu maçı kazanacağımızı umut ediyorum. Ee, bunu kazanırız inşallah. Dua ediyorum ki. Çünkü eksi on sekizle beraber eksi on yedi yedim. Kaç oluyor Aziz?
Hmm. otuz dört ya da otuz beş oluyor.
otuz dört veya otuz beş eksi yedim arkadaşlar. Onu kasmak için girdik maçı. Oğlum silahım yok lan.
Ben de silah var.
Aha ben buldum. İki tane.
Araba buldum lan. Şurada araba var.
Adam sıkıyor. Gel öldürelim.
Heh, şu arabayı <laughs> işaretleyecek.
U T V hizmet aracıymış. Kanka sen sür olur mu?
Bir keresinde Yusuf sürmüştü de bizi uçurumdan aşağı attırmıştı.
Harbi gerizekalı Yusuf ya.
Nereye gidelim? Alana gerek mi?
Kanka alan, evet.
Mesleğine gerek.
Alandan Mişteyn'e gidek.
Tamam satayım. Yanımızdan adam geçecek. Hadi biz adamın yanından geçelim. Adam karşımızda, çalılıkta.
Aha. Vurdum. Helalim lan.
Al loot'u. Al loot'u. Şoför bey. <laughs> Şoför bey beni şu kenarda indirir misiniz? <laughs>
Kanka bilerek dışarı çıktım. Bu arada arkadaşlar e, yemek yiyeceğiz de belki o zamanlık videoyu kapatıp yeni video açıp çekebilirim.
Şu bu videoya ara verdir. Şey o zaman da şey yap.
Evet. Aha adam var. Oğlum adam atladı.
What the hell?
Öldürdüğümüz adam. Kanka dursana.
Burada yok.
<gasps> Öldüm lan. Kanka direkt ben çağırmaya git. Hiç gelme.
Çağırma yeri.
Çağrı yerine.
Ha, tamam.
Mişteyn'in oraya git. Ha yok. üç yüz otuz üç. Şu benim işaretlediğim yere git hemen. Gerizekalı adam beni de öldürmüyor ki ya. Lan gelsene mal. Allah'ım ya Rabbim benimle dalga geçiyor ya. O mal ölecek şimdi. Dur ben bir öleyim kanka. Hı. Hah, kanka beni kurtar hemen.
Ha, birazcık araba girdi de şey. <laughs> Adam öldürürse vallahi keserim adamı.
Kanka üç tane tavuk yolladım.
Teşekkürler de. Kanka araba gitti. <laughs>
Ben çıkartırım onu, bekle. Ama benim ilk önce bir loot yapayım.
Tamam, <laughs> araba burada dursun. Benim ikinci silahım yok oğlum. O kadar fakir.
Benim uzim var oğlum.
Ben daha da fakirmişsin ben. Yakıt aldım. Birisi Kanka birisinin önünde hareket çekerken onu patlatırız diyeceğim.
Tamam al al. Ara
Ah.
Kanka onu bana sal. Ben öldüreyim ya.
Lan hareket çekecektim, arkadaşı da var.
Kanka bekle.
Nerede lan bu arkadaşı?
Aha.
yirmi sekiz mermim var oğlum benim ya. Mermin var mı? Ya da yakınlarda bir market.
Hadi hareket çekek.
Yakınlarda.
Kanka gel ben hareketi çekeyim. Sen de beni takip et. Kanka gel gel. Takip et yap. Tamamdır.
Ne loot'umu da almadım ya. Uy altı x dürbün çıktı adamın lootundan.
Oha.
Anasını satayım.
Kanka gel.
Şöyle değil.
Oğlum araba vardı bizim.
Aynen ortada şurada. Çıkarsam şunu.
Ben çıkartırım.
Çıkar işte diyorum ben de.
Kanka bak şimdi bıçağı fırlatacağım, yanına gelecek mi? Yok gelmedi be.
Gelmiş. Ay yok gelmiş lan.
<laughs> Oh.
Hançerini çaldım. <laughs> Gel hançerini attım. Hançer burada. Oraya çok fena soktu.
Sen mal mısın da niye böyle geliyorsun kanka?
Ben kuş beyinliyim. <laughs> Kanka gel şunun içine pusak. Birisi mi sıktı?
Ben sıktım.
Ha. Kanka gel şunun içinde pusak mı? Şöyle bir şey. Ad, aa. Alan daralmış kanka. Bence koşak.
Bence de gidek.
Gel şeye gidek. Şuraya.
Tamam gel.
Bir yandan adamlara da bakıyorum. Adamlar var mı diye.
Alan bayağı bir küçüldü.
Oha sis attı lan birisi.
Ben attım.
Ha, Arap ya.
Ar Arabına baş... Lan oğlum video beş dakika olmuş. Ne ara oldu?
Kanka on yedi kişi kalmış burada.
on yedi mi?
Ha.
Oha. <laughs> Oğlum benim daha iki leşim var.
Benim bir leş. Oğlum şunu leş, leş sayısı yazıyordu.
Evet.
Skora çevirmişler ya, çok kötü.
Evet ya çok kötü oldu.
Oğlum skor ne? Skor. Skor puan demek değil mi oğlum?
Evet.
Ben
Kanka ben benim mesela bir keresinde yirmi dört leş almıştım. yirmi dört puan mı? <laughs> O derece saçma yani kanka.
Ah be.
Oğlum Godzilla sezonu dönseydi daha iyiydi ya.
Aynen. O ne lan? Ha masaymış lan. Şey masası, yemek masası.
Kanka bu arada on üç kişi kaldı.
Hı. Oha. Bizi çıkart on bir kişi. Şunu böyle.
Aa, gel sana enerji içeceği fırlatayım.
Aa, dur market var, market var, market var.
Gel sana enerji içeceği fırlatayım.
Tamam yok ya. Manyak mısın? Oh şuradan para. Şuradan şöyle, şöyle.
<laughs> Attım.
Bu ne lan?
Adam var.
Şeyde dans paketi.
Kanka adamdan dört x dürbün buldum. Avuk da buldum.
Hmm, kanka. beş liran var mı ya? beş para.
Kanka altı T L var.
Ha beş beş para yok.
<laughs> Gel gel altı vereyim. Para üstünü de verirsin. <laughs> Gel.
Ver.
Bak para üstünü getir he.
Tamam baba ya.
Aha adam sıkıyor oğlum. Ben gidip onun paralarını alacağım. O, oğlum ne diyorsun lan?
Baba inşallah ölmezsin baba. <laughs>
Oğlum videodayız lan, ne baba oğlu.
Hakikaten mi?
Oğlum bir lira buldum. <laughs> Yo oğlum.
Lan dipçik.
Kanka para üstü.
Gel baba. Gel kanka. Kanka neredesin lan?
Buradayım oğlum.
Dur gördüm seni. Gel gitme bir yere. Al sana bu.
Gidersen. Kanka al. Kanka.
Hı.
Kanka sen bana bir lira verdin ya, altı lira ne alaka? Şaka lan şaka oğlum, ben beş lira bulmuştum.
Hop.
Sen sonra aptal lan put.
üç x dürbün ister misin?
Ve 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 ve. Abi balı yağını yiyeyim abi. Abi Allah razı olsun.
Tamam aldım, daha ne seviyorsun? <laughs>
Oğlum yedi kişi kalmış. İkimizi saymazsak beş kişi.
beş kişi dördü takımsa.
<laughs>
Kanka şu evlere doğru gidelim gel.
Kanka bence teklerdir ya.
Kanka karşıdaki eve doğru gidelim gel. Kulübeye doğru.
Kanka bir şey diyeceğim. Bence teklerdir hepsi.
Olabilir. Ama ben, hepsi takım da olabilir. Ya da ikişer ikişer de tak olabilirler.
Evet. Adam mı gördüm lan ben şurada?
Tamam gel. Ben vallahi
Yok adam değilmiş.
madam mıyım?
Oğlum bu arada on bir dakika daha atabiliyorum. Aha adam orada. Şu evin içinde. Girerken gördüm.
Ya oha, keskin nişancısı gibi. Oğlum kanka yardım et.
Nerede?
Orada karşıda, en karşıda. Uzakta. Gel kanka beni kurtar.
Kanka bekle adamı öldüreyim. Aha. Uf.
Kanka gel beni kurtar. Yakınımızda drop var ama gitmeyek gel.
Zaten oğlum. Lan. Kapıyı üzerine kapattım.
Gel.
Lan.
Gel yardım et.
Oğlum karakterim içeri girmiyor ha. Yani mone skibidi sigma.
Ha sen niye şu, şöyle oynuyorsun? Niye böyle oynuyorsun?
Nasıl lan?
Şöyle oynasana.
Doğru lan.
Ananın molotofu. Ananın molotof attı.
O...
Hile?
Harbi hile. Neyse en azından ikinci olduk lan.
Hile oğlum bana.
Ben bekle lan. Ben o adama bir bakacağım, banlayacağım.
Duvar arkası vurdu oğlum.
Bekle ben bir bakacağım o adama. Kanka bak. Bak. Adam burada. Molotofu atıyor. Orada sen ölüyorsun.
Evet tamam, orada bir sıkıntı yok.
Orada ölüyorsun. Bak alıyorsun. Adam giriyor. Bak şimdi.
Biz nasıl görmüyorduk o zaman adamı?
Dur ben harbi put ya. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoya.